Anlatılır ki Miraç'ta iki cihan serveri naz ediyor yani. Sevilen nazlanır tabii. Ya Rabbi, İsa kulunu mu çok seviyorsun, beni mi? Elbette seni ey Habib. Ona ölüyü diriltme mucizesini verdin ya Rabbi. Sana da yani ona verdiği mucize odur ki ölüyü diriltir, 3-5 gün yaşar, bir daha ölür. Yine ölür. Sana verdiği mucize o ki ölü kalbi diriltirsin, ebedi hayat bulur. Ona ümmet olmak işte öyle bir şeydir yani. Kızını toprağa gömen Ömer'den adaletin timsali Ömer'i çıkaran bir şeydir o iman.
Ya.
Helvaya tapan ve sonra yiyen Ömer'den böyle bir adalet timsali çıkaran, yani iman o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Benzemesi, üzerimize yansıması ve görenin hatırlaması bir kriter olarak benimsenmeli ve hatırlanmalı ya.
Evet.
Beni gören onu hatırlamalı. Uymaya çalışıyor ya. Resulullah'a uymaya çalışıyor işte falan.
Ya.
Bunu hissettirmeli yani. İnsan çünkü yani görmez misin? Ne iyi avukat dersin ya, hukuk falan. Anlarsın hemen yani. Adaletin askeri dersin yani samimiyetle. Adam maşallah mühendisliğe öyle gönül vermiş ki her şeye öyle bakıyor falan dersin. Sıfat haline gelmeli. İdeal odur, hedef odur. İnşallah Cenab-ı Hak hiçbirimizi mahcup etmez de az da olsa bu neşve ile neşveyab oluruz.
Amin. Amin. Amin inşallah. Teşekkür ederim canım hocam.
<laughs> Estağfurullah, eksik olma.